Evet, bugün katil kim oynayacağız? Evet, yanımda arkadaşım var. Mehmet. Yani soyadı olan Karadeniz. Mehmet. Ne yapıyorsun Mehmet?
Lakabım, benim adım Mehmet. Her yeri öldüreceğim artık, yeter. Yettik.
Aynen aynen, çok yetti. Benden daha iyi katil mi var bu oyunda?
Kanka ben bir keresinde şerif olmuştum.
Görürsün. He. Ben bir keresinde bu oyunu oynamayı bilmediğim zamanlar girmiştim var ya. Katil tam yanımdaydı. Ben şöyle sanıyorum. Tüm herkesi vuracaksın. Sonsuz hakkın var. Ondan sonra yanımdakini vurdum. O adam katil çıktı. Söylemek yok herkese. Arkadaşlar şu anda siz görüyorsunuz benim ne olduğumu. Sen beni mi takip ediyorsun?
Yok.
Aa, orada bir tane kız var. Aa, Bacon. Seni bıçaklayacağım. <laughs> Tabii ki de katil değilim. <laughs> Şahsını öyle söyledim. Hadi lan. Katil miydi o? Allah. Kanka öldün mü sen? Öldün mü? Bu oyunda katil şerif var.
Bir de masum.
Bazıları biliyor. Aynen ve masum. Masum olduğunda hiçbir şey yapmıyorsun. Şerif katili vuruyor. Katil masumları öldürüyor. Ve şerife de vurmaya çalışıyor. Şerif de katili vurup masumları kurtarmaya çalışıyor işte. Evet. Yine döndüm. Evet. Oyun mu dondu? Yok. Aa, o neydi ya? Ben de hamburger alabilir miyim? Kantinci abla, ben de hamburger alabilir miyim? Nam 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 nam. Ana, Roblox çikolatası. Hocam ben de çikolata istiyorum. Evet. Hadi hadi topla topla. Ne haber kanka?
Kanka şu katil.
Hangi kim?
O.
O kız mı?
Ha.
Şu ten rengi olan kız. Ten rengi kırmızı turuncu saçlı.
Yok, bu değil.
Ten rengi turuncu saçlı mı?
Ha. O.
Tamam.
Çünkü ben gördüm birisini öldürdü.
Hadi gel kanka.
Kanka kız beni görmedi.
Dans bir. Aa!
Kaç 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 kaç.
Kaç kanka kanka kaç. Kaç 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 kaç.
Lan yanından geçtim kızı. Görmedi.
Aa, ben de yanından geçtim. Kanka belki de yanlış gördün.
Prodragon nerede?
Ne?
Prodragon. Yani sen.
La görmedin mi beni? Gel. Gel kanka, kör müsün? Ya önceki geldiğin yere gel. Önceki geldiğin yere gel.
Köre bir sadaka. Ulan ne kör bir adamsın.
Hıh, gördüm. Kanka sen katilsin.
Ne katil lan?
Masum.
Aynen masummuştu.
Şerif.
Pro Bacon yazıyor çocuk. <laughs> Yani
Kanka bir tane adam ne yazdı söyleyeyim mi? OMG.
Oh my god yazmış yani. Aa, katil vuruldu. Aa, 10 seviye olmuşum. Ne ara 10 seviye oldum ben? Bakın arkadaşlar 10 seviye olmuş.
Seviyeler nereden yazıyor?
Üste üste. Üstlerde üst sağ.
Level 2.
Hadi. Sen iki misin? Onum ben.
Masumlar kazandı.
Evet. Masumlar için bir parti. Hangi haritalar var? Evet, ben bunu istiyorum. Evet. Şu anda harita seçiliyor. Az önce haritamı seçtim. Bakayım.
Yo aga ya.
Aga ya. Çıldıracağım. Karadeniz senden şüphelendim azıcık. Hareketlerin azıcık tuhaf geliyor.
Harbi diyorum. Lan.
Korkuyorum senden.
Harbi ben değilim. Lan kanka.
Kim?
Pembeli kız.
Gördüm. Beyazlı kız, ne pembesi? Pembe nereden çıktı Karadeniz? Allah aşkına pembe ne?
Dur. Seni izleyeceğim.
Öldün mü sen?
Hı. Bozok. Kim?
Tamam, izle beni.
Bozok. Pro Dragon. Pro Dragon ölmüş.
Hayır, ölmedim. Bacon'ım ben.
Bozok musun?
Galiba oyum.
Bozok. Evet, çünkü adını öyle. Kanka ben sana katilin nerede olduğunu söyleyeyim.
Aa, yanımdan geçti.
Kanka. Şu an senin o taraflara gelmiyor.
Hayır, şu anda o taraflarda. Aa, Şerif'in tabancasını gördüm. Lan alamadım. Heh, aldım. Hadi. Katili vurur muyum kanka? İzliyor mu beni?
Hı, geliyor. Bak kanka diğer kapıdan çıkıyor.
Ya! Üf! Kızın ismi Forever'miş.
Üf kanka ya.
Şerif.
Allah'ım inşallah katil olurum. Katil kazandı ya.
İnşallah ikimiz de şerif çıkarız.
Gel gel. Gel kanka.
Neredesin?
Hayır, iki kişi şerif çıkmıyor ki. Bir kişi şerif çıkıyor sadece. Harita hala gelmedi bir türlü ya. Kanka niye harita gelmiyor?
Ha.
Geliyor şimdi. Aynen geldi. Bakayım neyim. Üf, bu ne ya? 3 turdur masumum.
Yani. Ha ben de.
Katil olma şansım 6'ymış. Senin katil olma şansın kaç?
0.
Hayır, üstte yazıyordu ya. Korkuyorum senden.
Harbi masumum.
<laughs> Ben yine de korkacağım senden. Karadeniz neredesin?
Hatta yemin bile ederim.
Neredesin Karadeniz? Gel takip et kanka beni.
Şunlar şu kapıyı.
Gel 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 gel. Kanka takip et beni.
Neredesin?
Kör! Arkandayım. Arkandayım lan. Anam. Anam anam katili gördüm. Siyah, siyahlı şey. Çabuk ol, çabuk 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 kanka gel gel gel. Alttayım. Gelmezsen gelme ulan. Ben gizli bir yerdeyim. Burada gizli bir yer var. Ne yazıyor?
Kanka!
Zeylak buradaydı.
Katil beni öldüremedi.
Katil kim? Tam anlayamadım ben.
Siyahlı.
Kanka hani orada Murder Mystery yazan bir tabela var ya, onun içindeyim ben. Onun içine giriliyor. Hani Murder Mystery yazan bir poster var ya orada.
Lan!
Öldün mü? Kanka kameralardan baba baksana ben neredeyim? Acaba ben neredeyim?
Lan! Bu oyunu sen öğrenmiş. Kanka şu ördek ne yanında duran?
Ördek mi? <laughs> Onu öyle süs koymuşlar buraya.
Peki ya parayı niye almıyorsun o benim akıllı?
Ne?
Parayı.
Parayı? La vallahi para varmış yanımda.
Yanında para duruyor.
Ben niye körüm bu kadar? Katil buralarda mı kanka?
Dur. Hemen bakayım.
Kanka katil buralarda mı?
Kanka Luluki Şerif.
Kanka. Şerif'i öldürdü mü kanka?
Dur bir bakayım.
Ah! Üf.
Takas isteği vermiş bu oyunda.
Geberdin mi?
Bilmiyordum vallahi. Hadi izlek.
Lan bu bir gizli sığınak bulmuş.
Kim?
Aa, son bir.
Aynen, son bir kişi kalmış o zaman şimdi.
O da Şerif.
Game Girl Maja. Game kız Maja. Oyuncu kız Maja. O nasıl bir isim? O nasıl bir isim lan? Ama avatarı da güzelmiş. Aşık oldum vallahi. Vallahi istersen evleniriz. Aa, taktik yapıyor. Ne yapıyorsun lan?
Lan.
Aa, öleceksin. Maja, ölmeni istemezdim. Ama öleceksin. Lan GG yazmış. Aa, süre bitti. Katil de iyi oldu yazmış.
Şerif ölmüş. Lol 2-0-0'mış.
Aynen, o ölmüş.
Kanka bıçakları nereden alıyoruz?
Parayla.
Benim kaç param var?
Şu anda haritalar seçtik. Kanka harita seçsene. Gel, geç kaldın.
Lan.
Ne?
Sen neredesin?
Oyun başladı.
Seçiliyor.
Hadi bismillah.
Hadi. Bismillah. Yes.
Katilsin değil mi kanka? Ben seni yes demenden anladım kanka. Sadece bir yes demenden anladım. Bir tane yes, bir tane yes için anladım. Yes için anladım. Kanka şu anda katil seni vurmaya çalışıyor umarım. Öyle midir? Öyle midir kanka? Kanka şu anda katil seni vurmaya mı çalışıyor?
Masumu vurursam ne oluyor?
Ölüyorsun. Ha kanka sen şerifmişsin.
Evet.
Kanka şu anda ben saklanıyorum. Gördün mü beni?
Ha. Bak buldum.
Beni vurursan ölüyorsun. Katil kim kanka?
GS. Lan! Öldürdü beni.
Aha gördüm katili. Şerif'in tabancasını almaya çalışacağım.
Dur.
Katil de iyi oynuyor ama.
Kanka git alsana silahımı.
Alamıyorum kanka. Katil kolluyor.
Aldım, aldım. Ya abi 3 saniye aldım ya. Üf.
İkinci defa şerif oldum bu oyunda.
İkinci de defa mı? Ben kaç tane şerif olmuşum? Profilime bakayım. Bozok profil. Kaç şerif kaç katil? 12. Aa, ben bir tane bile şerif olmamışım. <laughs> 12 katil, 0 şerif, 10 masum.
Katil?
Sana bakayım. Sen 0 katil, 0 şerif, 1 masum. Kanka sen bu oyunu ilk defa oynuyorsun galiba.
Yo. Harbi ikinci defa şerifim.
Aynen aynen, profilde öyle yazıyor.
Dur lan, ben kendim bakacağım.
2 levelmiş. Ben 10 level. Ya bir şu hareketlere bak bir kes. Bak ben bir katil olursam ilk önce o adamı keseceğim ulan.
Beni kesme ya.
Katil olursam ilk önce onu keseceğim. Bilmem, katil olursak herkesi kesmek var.
Şerif bendim.
Aynen, şerif sen değil ama es-salatu es-salat. Aynen öyle oldu.
Evcil hayvan. Kanka ya.
Kanka evcil hayvanı boş boş alıyorlar. Yani evcil hayvanın bir önemi yok.
Benim kaç liram var? 42. Oha.
Buz. Buz. Kıyafetin gerçekten çok iğrenç.
Nasıl?
Çok kötü kıyafetim var. Bak kıza söylediğim an benden uzaklaştı. Yoksa bu bir aşk mı? Aga çıldıracağım.
Ya aga masumum.
Aga bari bir tane katil olayım ya.
Sen misin? Bu.
Değilim. Aynen o benim, o benim.
Lan direkt kesti.
Kanka 3 saniye oynadık, haberin var mı?
Evet.
1, 2, 3 ve bam. Sizin için videoyu kesiyorum arkadaşlar. Evet, şu anda sizin için videoyu kestim. Yeniden karşınızdayım. Tamam, şu anda harita seçiyoruz kanka. Gel gel gel. Office 3. Office 3 istiyorum ben. O Office 3'ü al. Office 3 güzel. Kaç oy almış? 1 1. Yes, Office 3 olacak. Yes. Acaba o mu? Ya bari burada katil olayım Allah'ım. Ya.
Bari ben de şerif olayım Allah'ım. Hadi hadi. Ya pü!
Ben
Oğlum yine masum çıktı.
Ay ben böyle oyunu ya.
Ay ben bu oyuna tüküreyim.
Lan lan.
Seni keseceğim, gel buraya. Gel buraya, seni keseceğim.
Lan.
Şimdi bıçağımı çıkaracağım. Kestim seni.
Ya Salih ya.
Kestim seni. Kanka bak. <laughs> Ben değildim.
Lan o kızmış.
Kandırdı.
Lan hep o kız lan. O erkek çıkıyor ya.
Ne yazdı? Ananı ben senin.
Ta.
Allah Allah. Bak şöyle yazmış.
Ben seni ta. Ben senin
Çete gördüğünüz gibi şöyle bir şey yazdım. Gördünüz mü?
De.
Hayır.
Ben bu oyuna tüküreyim. Zafer.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bir katil yapmadı beni. Ya bir katil yapsın ya. Bu son turumuz arkadaşlar. Videonun 16. dakikasındayız. Bu son turumuz. Bu turdan sonra kapatıyorum. Aga bari burada katil olayım. Burada da katil olamazsam <laughs> kötü olacağım. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadar olsun. Videoya like atanlardan atmayanlar İzlediği için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bye bye kardeşim.